Merhabalar. Elimde İmco'nun ilk üretimlerinden İmco 4700, namı diğer asansörlü İmco görüyorsunuz. Asansörden kasıt bu. Taş buradan konuluyor. Ben taşını koymuştum. Şöyle biraz daha çekince görünüyor zaten. Yeni taş koymuştum. Bu da Avusturya taşı. Bütün çakmaklarımda onları kullanıyorum. 4700'ün benzin haznesi biraz farklı. 3 parçadan oluşuyor. Diğerleri genelde 2 parçadan oluşurken bu 3 parçadan oluşuyor. Ben her zaman pamuktan önce fitilin konulması taraftarıyım. Zira fitili pamuğun üzerine koymak çok zor olacağı için önce fitili tercih etmek her zaman daha mantıklı ve daha kullanışlı olur. Şöyle bir miktar fitili koyduktan sonra ortadaki parçaya göre kesiyorum fitili. Fitilimizi kestikten sonra haznenin ortasına, yani şuraya şöyle yatay şekilde ben pamuğu koyacağım. Sonra yuvasını oturttuktan sonra kalan pamuğu da gördüğünüz gibi kalan pamuğu da araya koyduğumda çok daha güzel ve kullanışlı olacağını düşünüyorum. Şimdi kalan pamuğun bir kısmını daha koyacağım. Şimdi biz bu konuda çok işimize yarıyor. Hem sıkıştırma açısından hem de pamuğun derli toplu durması açısından işlemlerimizi yaparken. Şöyle bir denersek bakın oturacak, fakat pamuk eksik olmuş oldu. Yani şu boyuta bakarsanız buna biraz daha pamuk ilave edersek çok daha iyi olur kanaatindeyim. Evet, bir miktar daha pamuk ekledik. Yanlardan da hafif oturtursak eğer benzini ve kapağına oturması çok daha kolay olacak. Şimdi ben benzini şuradan koymayı düşünüyorum. Şimdi üstten de koyabiliriz fakat şurası biraz şey olabilir, yani taşabilir. Ya da bunu tamamen oturtup da yapabilirsiniz şöyle boşluklardan.
Şimdi Clipper'ın benzinini kullanıyorum. Çok kaliteli bir benzin. Tavsiye de ederim. Yani ya Zippo ya Clipper. Önce bir tarafından koyuyorum ben. Dediğim gibi yani tamamen boca etmeyeceğiz. Biraz bekleyeceğiz. Benzin yavaş yavaş pamuğun kalan kısmına nüfuz etsin. Sonra diğer taraftan. Bakın ıslanmaya başladı zaten. Bir müddet daha, bir miktar daha eklersek eğer, gördüğünüz gibi artık fitil de ıslandı. Fitil kaliteli olunca benzini emmesi de kolay oluyor. Gördüğünüz gibi bu yeterli olur. Çok kullanışlı, çok güzel bir çakmak. Tam bir antika. Evet. Gördüğünüz gibi. Aynı zamanda rüzgarlıklı bir çakmak bu. Rüzgarlığı aşağı indirdiğimizde ateşin yükseldiğini, kaldırdığımızda ateşin düştüğünü göreceğiz. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim.